Maç başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Fatih Şen yine topun gerisinde. Şimdi Fatih ceza sahasına doğru gönderiyor. Offside bayrağı kalkmadı. Çift yumrukla uzaklaştırdı kaleci Tolgahan. Bir kontratak şansı olabilir. Adanaspor topu kapamasa diyeceğim ve Adanaspor topu kaptırdı. Altınordu sağ kanatta. Şimdi tehlikeli bir atak geliştiriyor. Taha. Gol pozisyonu var ve top ağlara gidiyor. Halil İbrahim'in kaydettiği golle durum bir sıfır oluyor Adana'da. Ve işte bakın şimdi böyle sıyrıldı Halil İbrahim rakibinden ve topu ağlara gönderiyor. Şimdi orta alanda Göksu topla buluştu. Cem'in presi var. Sağ kanada doğru Yusuf. Kemal bomboş sağ kanatta topla buluştu. Kemal'in ortası ceza yayına doğru. Şimdi hatalı bir top ve inanılmaz bir gol kaçırıyor. İnanılmaz bir gol kaçırdı Göksu. Ceza sahası çevresinde şu anda beş altı Adanasporlu'yu görüyorum. Fatih Şen geliyor topa doğru. Kafa vuruşu var, kaleci Tolgahan, müthiş bir kafa vuruşu ve Tolgahan çok başarılı. Ve ilk kırk beş dakikanın son düdüğü Bülent Birincioğlu ilk yarıyı bitiren düdüğünü çaldı. Tolgahan sekti savunmadan. Şimdi büyük bir hata. Sol tarafta Erdoğan boş. Erdoğan ceza sahasında. Erdoğan pasını veriyor. Gol pozisyonu ve top ağlarda. Taha'nın golüyle Altınordu deplasmanda durumu iki sıfır yapıyor. elli yedinci dakikada gelişen bu atak golle sonuçlanıyor. iki sıfır önde Altınordu. Şimdi kaleye doğru geliyor top, kaleci Tolgahan ve korner. Çok güzel bir vuruş. Fatih Şen. Fatih Şen boştaki arkadaşlarını arıyor. Ergin indiriyor. Sol tarafa doğru atak devam ediyor. Şut! Top dışarı gitti. Top dışarı gitti Mehmet Boztepe. Gole çok yaklaştı Adanaspor. ikiye bir yakaladı şimdi Altınordu. Mertan sağ tarafta bir boşluk var. Yusuf Akyel koşuyor. Yusuf Akyel'e doğru. Yusuf Akyel'i biraz açtı top ama Yusuf topu aldı. Ceza sahasına girdi. Mehmet Boztepe geldi. Şimdi geriye doğru Erdoğan. Erdoğan. Erdoğan son çizgi. Yerde penaltı. Maçın hakemi penaltıyı veriyor. Erdoğan yerde kalıyor. Maçın hakemi penaltıyı verdi. Bugün Mertan'ın doğum günü. Yine Altınordu teknik sorumlusu Hüseyin Eroğlu'nun da doğum günü. Bakalım doğum gününü golle süsleyebilecek mi Mertan? Atilla karşısında Mertan vuruyor. Durum üç sıfır.
Tekrar Mertan'ın penaltı golünü izliyoruz. seksen yedinci dakika. İkinci duraklama dakikası başladı bu arada. Şimdi Altınordu hata sol tarafa doğru Ozan Sol. Mertan soldan bindirme yapıyor. Ozan vuruyor, kaleci. Korner. Ozan gerçekten çok iyi vurdu. Ve evet, doksan dakikanın sonucu Adanaspor sıfır, Altınordu üç.